Evet arkadaşlar, bugün Asos Antik Kenti'ndeyiz. Gördüğünüz gibi etraf gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Bir sürü kale falan var. Yukarıdan da böyle gözüküyor. Şu an farklı yerleri görmek için yoldayız. Şu kalede herkes fotoğraf çektirebiliyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi Asos'un sahili var. Ve bilgilendirici yazıların hepsi. Yerler çok taşlı gerçekten. Ayaklarım rahatsız oluyor hatta. Şurada da gördüğünüz gibi bir tepe daha var, çok büyük. Şurada arkadaşlar bir yapı daha var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepeden çıktık. Tepede böyle. Şuradan başlamıştık. Şimdi buradayız. Ve şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir manzarası var. Gördüğünüz gibi şöyle. Hatta fotoğraf da çektim. Siz de gelebilirsiniz buraya. Şurada da Türk bayrağı var. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, daha üst yerleri varmış. Şimdi oralara çıkıyoruz. Arkadaşlar şu an antik kentte hava bayağı bir sıcak. Şu an pişiyoruz. Ve gördüğünüz gibi biraz daha üst kısma çıktım. Şurada farklı yapılar var. Hatta yanına gideyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yapılar var. Burada insanlar fotoğraf bile çektiriyor. Ve şurada da arkadaşlar bir yapının minyatürünü yapmışlar. Eğer ki 100 like gelirse buradan atlayacağım. Ve bir manzara daha. Evet arkadaşlar, şurada daha büyük taşlar var gördüğünüz gibi şu yapının yanında. Hatta daha fazla yanlarına gidiyorum. Şu an en yakınındayım arkadaşlar. İşte Asos Antik Kenti'nin galiba en tepesi burası. Evet, bir manzara daha. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bu taşların yanındayım. Baksanıza şöyle çıkıyorum. Ah! Benden çok ama çok daha fazla büyükler. Baksanıza. Bu şu kadar. Ben daha şurasına geliyorum bunun. Düşünün. Yani o zamanlar insanlar nasıl yapmış hiç bilmiyorum ama gerçekten çok ilginç bir yer. Yani gelmenizi öneririm arkadaşlar. Çok güzel şeyler var.
そのままです。まだ下がある。